Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir hava var. Dün e, bayağı yağmur yağmış. Ben yoktum. Dün e, akşama doğru gelmiştim. Göremedim ama e, gün boyu bayağı yağmur yağmış. Toprakta bakın şöyle e, yeşermiş ama yeşermiş ama e, şimdi kurumaya başladı. Bugün içinde yağmur olduğu söyleniyordu. Ama çok fazla yok. Bulutlar bir ara vardı. Onlar da yok oldu şimdi. E, hava gayet güzel, serin. Hatta akşam yatarken de dün İstanbul'da şeydi, e, klimanın altında yattık. Bugün burada yatarken e, üstüme bir şey de almak zorunda kaldım. Hatta bayağı serin oldu. E, burada bu hafta bazı şeyler yaptık bahçede. Onları göstermek istiyorum. Şöyle domateslerden başlayalım öncelikle. Domatesleri e, ben şöyle köşelerden yapıp önceki resimlere bakabilirseniz videolarıma. E, oralarda etraftan yapıp domateslerin hepsine ip bağlamıştım. Şu, şu sarı iplerden, şunlardan. Ama e, bir yengemiz var, geldi, gördü, doğru olmadığını söyledi. Şöyle hepsine kazık dikti ve de e, zarar görmemeleri için de böyle kalın kalın ipler, bezleri bir atlet parçalayıp da bez, ipler yaptı. Onlarla yaptı böyle. Domateslerimiz bu maşallah bu sene çok çok iyi durumda. Bakın şöyle kızarmalar da var. Şunların üzerlerinde de bayağı domatesler var şöyle. Çok domatesimiz var bu sene. Domatesler böyle bu şekilde bu e, sırıklara falan da bağlanınca görüntü olarak da bahçeye çok güzel bir görüntü kattı. Bakın şöyle. Bunlar şimdi e, daha da yükselecekler. Yükseldikçe uzadıkça uçlarından bağlayacağım onları. Yukarı doğru iyice gitsin. O Ayşe yenge şuraları da yaptı. Bakın. Şu biberleri de komple diplerini çapaladı ve diplerini besledi, doldurdu. Bu kısımdaki biberler bayağı e, geliş, gelişimi yavaş bunların. Var üzerlerinde gerçi biber ama diğer kasalara göre <laughs> daha az bunlarınkiler. Şuraya iki tane de domates düştü buraları yaparken. Şuralarda şeyler var. Ee, kara lahanalar. Geçen hafta giderken bunları Diğer taraftan söküp buralara eklemiştim. Şuraya da koydum gene aynı şekilde. Bunlar da gayet güzel bir şekilde tuttu. Domateslerden bazılarından koltuklama yaptık. Onları da e, seyrekleştirdik. Bu da bizim minik misafirimiz. Yerim senin suratını, çok tatlısın. Çok tatlısın ama çok küçük. Çok küçüksün sen ya. Anne bunu alıp devamlı başka yere taşı taşıyor. Burayı güvenli görmüyor mu artık, nedendir bilmiyorum ama. Bu da ısrarla bu tarafa geliyor. Kendiliğinden geliyor. Süt koyduk, süt içiriyoruz ama anne tabii boş bırakmıyor. Anne ara ara gelip emziriyor onu. Ee, başka heh, şeyleri, marulları seyrekleştirdik. Hatta e, bu, şu öbür taraftaki, ön taraftaki marulları komple çıkardık attık. Burada dereotları vardı. Bu dereotlarını da seyrekleştirdik. Hatta şu tohuma kalanları sadece bırakacağız. Diğerleri gene aynı şekilde yolup atacağız. Şurada kara lahanalar. Bunları seyrekleştirip öyle o kenarlara doğru yayıyoruz sürekli boş kaldıkça. Şunlar marullar. Bakın birçok birçoğu tohuma kaldı. Çoğunu yolup attık zaten. Şu karşı taraf komple marul doluydu. Bunları hep yolup attık. Burayı boşalttık. Oraya muhtemelen fasulye ekeriz. Fasulye güzel oluyor. Bakın şurada da fasulyeler var. Ee, buradakiler geç fasulyeler. Şuradakiler e, erken fasulyeydi. Onlardan iki sefer topladık. Ee, bunlar, şunlar zannedersem karpuz. Şunlar da kavun. Bayağı üzerlerinde var görünüyor bunlar. Ee, kavun, karpuz. Şurada patlıcan var bir tane. Dışarıdan taşmış, nereden taşmışsa. Ee, salatalıkların üzerinde çok fazla yok. Şöyle bakın. Bazıları e, her gün bir sürü topladığını iddia ediyor ama biz çok fazla bir şey göremedik. Ay çekirdekleri bayağı güzel duruyorlar. Yani çekirdek olarak alamasak bile görüntüleri çok güzel bunlar. Şöyle fasulyelerin üzerinde de iki sefer topladık. Ha bakın gene fasulyeler var bunların üzerinde de. Biberlerimiz oldukça güzel. Bu tarafın biberleri güzel. Bakın şöyle dolma biber de var. O büyük kapya kırmızı biberlerden de var. Hatta üç burun da var burada. Bakın şunlarda. Köy biberi üç burun.
Biberler bayağı güzel. Şu iki kasadakiler çok güzel. Ama diğerleri o kadar güzel. O üçüncü kasa çok güzel değil. Ama fena değil, şey yapmaya başladı. Biraz toparlanmaya başladı. Üzümler olgunlaşıyor. Aa, şu şurayı göstermekten geçmek istemiyorum. Şurası çok muhteşem görünüyor. Şurada e, on tane lale, lale şeklinde e, soğanlar soğanlar vardı. Önce soğan aldık. Bunu da böyle değişik bir şekilde açmaya başladılar. Her biri farklı farklı renklerden açtı. Beyaz, kırmızı, mor, pembe. Pembenin farklı bir tonu. Bu şekilde açtı. Çok güzel bir görüntüsü var bunun. Şu lastiklerin içindeydi zaten bunlar. Bunların dibinden de acem halıları var böyle. Aşağı, <coughs> aşağı doğru sarkması için ekmiştim. Şu çok güzel bir çiçek oldu böyle. Peyzaj alanını oldukça güzel hale getirdi. Şu kısım güllerimizin yoğun olduğu bölge. Ee, bir de öbür tarafta da güllerimiz var. Ama yoğun olarak mutfak camının önünü gül bahçesi olarak ayarlamıştık. Burada da gene şöyle kırmızı, beyaz, sarı gibi renklerde güller var. Şu da çok güzel. Ee, bakın. Mavi, mavi mi mor mu? Şöyle papatyalar açıyor ve neredeyse üç aydır sürekli açıyor, kapanıyor, açıyor, kapanıyor. Kuruyor, yeniden yenisi çıkıyor. Hiç boşluk bırakmıyor. Şöyle bunu bir de bu açıdan göstereyim size. Ee, dışarıda da bir şey yapmıştım, çiçeklik yapmıştım. Geçen sefer giderken dikmiştim buraya bir şeyler. Hepsi tutmuş. Buruşmamışlar yani. Buraya da gene geçen hafta geldiğimde yapmış olduğum şöyle bir çalışma olmuştu. Taşları falan koymuştum buralara. Aynı zamanda şu yeşillikler. Ee, bu da oldukça güzel bir görüntü verdi. Şu yeşillikleri çok daha güzel ortaya çıkardı bu. Şöyle. Şuralarda da zakkumlar var bakın. Bunlar hep çelikleme ile yapmış oldu. <coughs> Budama esnasında alıp şöyle saplayarak yaptıkları bunlar. Hepsi de tuttu. Bunlar da e, aloe veralar. Onları da şey yapmıştım. E, bayağı yavrulamış. İçeridekinde gene var. Onları oraya koydum. Gelen arkadaşlar olursa hediye ederim düşüncesiyle. Şöyle şeyi e, bulduğum yere sapladım bakın. Acem halılarını.
Acem halıları burada da. Şu benim favorim. Ee, aynı şekilde bir tane de şurada dış taraftan şuradan onu da gösteririm. Bu böyle yukarıyı sarar ve o borazan şeklinde kırmızı, turuncu renkte çiçekler açıyor ya, onlardan. Şunlar da <coughs> ee, şey neydi? Akşam sefası. Şunlar. Bunlar bayağı büyüyorlar. Bakalım. Ha, tabelaları da tekrar göstereyim. Şöyle yönlendirme tabelalarımız var. Ee, dış taraftaki şeyi göstereyim size. Yapmış olduğumuz çiçekleri. Bakın hepsini tutmuş çiçekleri. Bunlar hep buruşuk buruşuk yatıyordular. Bu sefer hepsi tuttu. Bakın şunlar hepsi rengarenk, hepsi farklı farklı çiçekler açacak. <coughs> Geçen geldiğimde şu tavuk kümesi yerine e, eşimin arabası için şey yaptım. Böyle e, gölgelik. Bunda bayağı faydası oldu. Güzel de oldu. Benim arabam sığmaz buraya. Bu e, biraz yüksek olduğu için bundan sığmıyor. Bakın şu da o dışarıdaki çiçeği. Kökten itibaren gelişi yukarı doğru sarmaya başladı. Benim araba da orada. Ee, şeyi göstereyim size. Şu kum. Şu kısımda bir çalışma yaptırdık. Yalnız hiç beklediğimiz gibi olmadı. Ben e, sadece tarif edip gittim ama bakın şu kısımlar. E, ev biraz alçak olduğu için izolasyon amaçlı su çekmemesi için, rütubet olmaması için şöyle e, bir otuz kırk santim kadar aşağıya indirdik. E, yirmi santim, yirmi otuz santim kadar da toprağın yüzeyinde <laughs> bıraktık. Şöyle yağlı betonla yaptık ki e, direkt toprakla temas halinde olmasın evin temeli. Bu şekilde yaptılar bunu. E, başında olmadığım için çok şişirme bir hiç hoşuma gitti. Usta mı usta? Sözde usta. Bakın şuna bakar mısınız? Şurası rogar. Şuna dedim ki şu rogarı kapatacak şekilde bir kapak hazırlayın. En az bir yirmi santim fazlalık var onun ucunda. Şuraları helal etmiyorum ben sana. Yapmışlar. İçi boş. Sözde oraya beton yapmış. Ben burada yoktum. Ben sadece tarif ettim gittim. O da şişirme işi yapmış ve orayı tamamen öyle bomboş, altı boş yani. Şişleyip de orayı doldurmamış dibini.
Yani Necip Fazıl'ın bir sözü vardır. Almanları tanımlayan. İşleri var aynı dinimiz, dinleri var aynı işimiz. Aynen o şekilde bunlarınki de. Bakın şu yapmış olduğu işe bakar mısınız Allah aşkına, şimdi yeni fark ettim bunu. Şurayı, şurayı sözle doldurmuş olması gerekiyordu. Böyle yapıp bırakmış onu. Yapacak bir şey yok. Nasıl olsa parasını aldı gitti. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.